Anam karnım çok aç. Şurada bir tane ekmek fabrikası var. Acaba gidip ekmek istesem verirler mi ki? Aha, Mert'in fabrikası. Oğlum bu verir lan. Fıtı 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 fıtı. Mert'in fabrikası. Bildiğin ekmek fabrikası kurmuş. Bu aç adamın halinden anlar. Mert kardeşim ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim abi. Gördüğün gibi ekmek fabrikası açtım.
Ulan benim de karnım çok açtı ya. Şş, kardeş bir tane ekmek versene la. Oo bu güzelmiş ha. Yeşilli meşilli. Neli bu?
Abi kusura bakma, ekmek veremem. Şu anda bana kadar var.
Oğlum ne demek lan? Bir tane vereceğin ekmek. Karnım çok aç diyorum. Karnım kurulduyor. Bak. Duydun mu kuruldama sesini?
Yuh o ne abi, içinde canavar mı var?
Oğlum canavar değildi. Çok açım ya. Bir şeyler yemem lazım. Versin ne olur.
Abi kusura bakma, ben veremem. Git kendine ekmek fabrikası kur.
Ulan Mert demek bana vermeyeceksin he ekmek.
Bilmiyorum abi, kusura bakma.
<laughs> Ama ben çok açım. Oğlum senin yüzünden var ya gidip ekmek fabrikası kuracağım ve sana bir daha ekmek falan vermeyeceğim. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kendi ekmek fabrikamızı kuracağız. Fıtı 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 fıtı. Ben de hayatımda hiç ekmek yapmadım ki. Nasıl yapılacak? Aha. Oğlum makineyi kurdum. Güzel. Tamam arkadaşlar, dropper'ımızı da kuralım buraya. Oo süper. Aa ekmek attı. Bu ne lan? Küflenmiş. Oğlum bunu yiyenler zehirlenir. Abo bir de biz bunları satacağız. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunları geliştirmemiz lazım. Burada neler varmış? Tamam para makinemiz burada. Güzel ekmeklerimiz geliyor. 4 4 geliyor. Sat dediğimiz zaman ne oluyor? Aa satacak herhalde. Kardeş selamlar. Ekmeği doldurduğun zaman götür tamam mı? Lan oğlum cam açsana konuşamıyorum. Lo. Alo ekmekleri nereye götüreceksin? Biliyor musun vereceğim fırınları? Yok arkadaşlar cevap vermiyor. Neyse kendi götürüp satacak herhalde. <laughs> Şu anda dropperımız bir tane olduğu için ekmekler geç pişiyor. Yapacak bir şey yok. Şu anda 30 tane doldurmamız gerekirken 17 tane oldu. 18 güzel. 19 devam ediyor. Aferin aferin oğlum. Ekmeklere bak arkadaşlar. Herhalde bunlar ata ekmeği mi yoksa köy ekmeği mi? Köy ekmeğine benziyor. Oh vallahi dostsun. Arkadaşlar şurada bir de starter paketi vardı. Onu almam lazım. Hemen onu alacağım ve Mert'i geçeceğim arkadaşlar. Onun fabrikasından önce kendi fabrikamı bitirmem lazım. Vallahi verdik 140 dolar. Ne verdi? Oo iyi para verdi. Bir de yeni ürün diyor arkadaşlar. Altın hoverboard. Bu ne lan? Oha! Oğlum uçan hoverboard'um var artık. <laughs> Süper oldu. Tamam ekmeklerimiz de doldu. Artık gönderebiliriz bunları. Tamam ben bunu kullanacağım. Şöyle şimdilik ilerleyeyim. Gerek yok arkadaşlar. Birazdan kullanırım. Şöyle satmaya basalım. Aha arabam çalıştı. Kardeşim hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Oh ekmeklerimiz de gitti. Geri geldi lan. Oha ne çabuk dağıttı. Paramız toplandı mı? Vallahi toplanmış arkadaşlar. 120 dolar oldu. Oo starter paketten de 50K almıştık. Abi ben burayı var ya çok hızlı bir şekilde bitiririm. Çok güzel taşıyıcı gidiyor. Hemen onu da kuralım. Mükemmel dropper diyor. Şuradaki ikinciyi koyalım. Oh tentemizi de koyduk. Abi fabrika bitmek üzere şu anda var ya. İnanılmaz hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Altın dropper'ımızı da koyduk. Hatta genişletelim. Burada da bir şeyler olacak herhalde. Süper. Tamam arkadaşlar. İki taraftan ekmeklerimiz gidiyor. Onları birazdan satacağız ve iyi paralar kazanıp hepsini bitireceğiz. Ya bende vardı zaten hoverboard. Gerek yok ona. İki tane fırınımız var. İkisinden de ekmekler gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna 3 tane dropper koydum. Onun için 3 tane ekmek gidiyor.
Oğlum mor ekmek var, altın ekmek var. Ne kadar çok ekmek çeşidim var lan benim. <laughs> Aha, çok güzel, bu doldu. Evet, bunu gönderelim. Oh, gitsin gitsin paracıklar. Bu da hızlıca doluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçer üçer geldiği için mükemmel. Hatta bunların parası daha da fazlaymış. Bunlar 8 dolar, öbürleri 7,5 dolar. Hatta 75 dolar ve 250 dolar var. Yuh, 250 dolar ekmek mi olur ya? Tamam, bunu da dolduralım arkadaşlar. 56 oldu. Ve son bir tane geliyor. 60. Tamam, bunu da gönderelim. Git hadi. Hop, satalım. Kardeşim kolay gelsin. Ekmekleri sat gel. Ekmekçi geldi hanım. Ben bu fabrikayı kurarken Mert'i geçmem için arkadaşlar siz de videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yeni dropperlarımızı da kurduk. Gelin paraları da toplayalım. Ne kadar paramız geldi? Hop, 7.5K oldu. Hemen bir tane daha dropper koyarım arkadaşlar. Dropperlar gittikçe pahalı olmaya başladı. Hadi bakalım ekmeklerimiz düşsün. Ne oldu? Ha, araba dolmuş oğlum. Söylemiyorsunuz ki. Tamam, ikinci arabayı gönderelim. Ondan sonra ekmeklerimiz gelsin arkadaşlar. Süper, daha hızlı dolmaya başladı. Şimdi ekmekler geliyor. Hop bıcık. Düştü lan. Appa, 5 tane ekmek düştü. Oğlum çok güzel lan. Açtığımı da unuttum ha. Tamam, satış yapmak daha iyi arkadaşlar. Para kazanalım. Doldur doldur doldur. Süper, tamamdır. Şimdi bu arkadaşımız ne yapmış? Bu da şu anda 46 tane doldurmuş arkadaşlar. Süper, buradan da hızlı geliyor. Şuradan dekorasyonlarımızı kuralım. Bir tane ağaç kurduk buraya. Mükemmel. Bu doldu. Şimdi bunu gönderelim arkadaşlar. Bir tane araç gitti. Öbürü de dolmuştur. Bunu da gönderelim. Oo çok güzel. İki araç birden gitti. Keşke bunu gönderen birisi olsa ya. Dakika başı gelip gelip bunları gönderiyoruz. Hemen şuradan paralarımız gelsin. Oo güzel para geldi arkadaşlar. Yine 10K'mız oldu. Şimdi burası neymiş? Bunu kurmasaydık da olurdu ya. Boşta yere kurduk. Ben var mıyım? Bakayım, yokum. Burada bir tane daha taşıyıcı var. Onu da kuralım arkadaşlar. Bakayım burada ne çıkacak? Un diyor. Tamam, unun üstünden geçebiliyoruz mu hoverboardla? Geçemiyoruz. Oğlum ben bu hoverboard'u niye aldım ki? Boştan yere almışız. Tamam arkadaşlar şöyle. Oo, un makineleri geldi. Buradan değişik bir ekmek çıkacak herhalde. Ne çıkacak ki? Çabata mı o? Yo, un. Abi burayı komple bitirmemiz lazım. Bir tane de boru geldi. Allah, buradan mı düşecek acaba? Arkadaşlar demek ki oraya da araba çekeceğiz herhalde. Buradan gelen unlar girecek, ekmek olacak. Buradan da arabaya dolacak. Oğlum fabrika çok genişliyor lan. Ekmekçiler oğlum dolduğu zaman kendiniz gidinsene lan. İlla ben mi gelip göndereceğim sizi? Dolmuş işte, 60 tane gelmiş, 30 tane gelmiş. Gitsenize. Allah Allah, bir de bunlarla uğraşıyoruz ya arkadaşlar. Bir tane buraya ağaç kuralım. Bu neymiş? Dekorasyon diyor. Bu da ağaç herhalde. Tamam, şöyle yukarıdan bakalım. Fabrikamız güzel şekillenmeye başladı. Burayı var ya komple bitireceğiz arkadaşlar. %100'ü bitmeden oyunu bitirmek yok. Süper. Bunlar da dostsun. Gitsin gitsin. Siz de o zaman videoya like atın arkadaşlar. Bu videoya en az bir 10.000 tane like atın, tamam mı? Hop, gördüğünüz gibi 10K'da para geldi. <laughs> Tamam, bu da doldu. Birazcık hızlandı herhalde. Hızlı hızlı doluyor. Tamam, bunu gönderelim. Bunu gönderebiliyoruz mu? Yok, dolmadan gitmiyorlar. Bir tane daha taşıyıcımız var. Onu da kuralım arkadaşlar. Oo, bu bayağı büyükmüş. Fırın diyor. Oğlum fırın ekmek mi çıkartmaya başladık biz? Arkadaşlar bacası falan da var. Değişik bir şey çıkarttık ha herhalde. Tamam, mikserimizi de getirelim. Öbür mikserimizi de koyalım. Süper. Şu anda iki tane mikserden ekmek çıkıyor. Fırına giriyor. Fırından böyle sıcak sıcak taze taze çıkıyor. Bu ekmeğin böyle arasını açacaksın arkadaşlar. Tereyağı koyacaksın. İçine peynir meynir. Allah'ım ya. Çok güzel olacak. Çıtır çıtır yiyeceğim hepsini. Bu neymiş? Tente diyor. Ha evet, bunun da üstünü kapatalım. Güzel oldu. Fırınımız da güzel oldu. Şimdi şu ekmek arabalarını bir hızlıcana gönderelim.
Buradan otomatik gönderme vardı arkadaşlar. 230 Robux diyor. Ben o kadar vermiyorum vallahi. Çok para. Şuradaki hediyelerimizi kullanalım. Tamam, buradan da güzel para geldi. Süper. Arabamızı tekrardan yola çıkartalım arkadaşlar. Ama para birikmiyor ya. O kadar Robux harcadık arkadaşlar. Yine paramız birikmedi. O zaman şuradan bir saniye çift para falan var mı? Onlara bakmam lazım. Hemen mağazamıza gelelim. Alınabilecek en güzel şeyi alacağız şu anda. VIP 250 Robux diyor. Bunlar biraz pahalı. Havur tahtası zaten vardı bende arkadaşlar. Burada paralar varmış. Bence para alalım arkadaşlar. 200K 95 Robux. Bu birazcık pahalıymış. Tamam. Şundan alayım arkadaşlar. Çok Robux harcadık ya bu oyunda. Tamam. Neyse sorun değil. Para gelsin birazcık. Hemen şöyle alalım. Okey. Gitsin gitsin paracıklar. Oo, 300K'mız oldu arkadaşlar. Arabalar da bekliyor. Ekmekleri çabuk götürün oğlum. Millet sabah yemeğini yedi lan. Hadi sen de git kardeşim. Hemen şuraya dropper kuralım. Oo, bir dropper da buraya koyalım. Arkadaşlar 135K'mız kaldı. Bir tane de şurada dropper koyayım. Abi para hemen bitiyor. Niye böyle oldu ya? O kadar da Robux verdik. Ana bu dropper'ı kuramıyorum. Olsun, en azından hızlı ekmek üretiyoruz. Paramız az kaldı ama buradan da bir şeyleri kurabiliriz arkadaşlar. Şu neymiş? Dekorasyon diyor. Oğlum bunlara boştan yere para vermeyelim ya. Tüh gitti neyse arkadaşlar, sorun değil. Şurada bir tane herhalde mikserimiz vardı. Tamam, bunu da kuralım. Hop, dördüncüsünü de kuralım. Buradan da gelsin ekmekler. Buradan gelen ekmekler de düştükçe para veriyor herhalde. Bakayım, evet 12 dolar geliyor. 42 dolar geliyor. Süper, tamam. Bunlar düştükçe biz de para kazanıyoruz arkadaşlar. Gelsinler gelsinler. Bizim paraya çok ihtiyacımız var. Burayı komple bitirmemiz lazım. Şimdi burada ne varmış? Scooter bisiklet diyor. Ana! Lan scooter. <laughs> Arkadaşlar scooter'ım oldu. Vay oğlum çok güzel. Dur lan gideyim de Mert'e birazcık hava atayım. Mert neredesin lan? Oğlum sen bana ekmek vermemiştin ya. Dur Mert'i göremedim ki. Allah şuralarda gideyim. <laughs> Oğlum gidemiyorum lan, dur. Zıplamam lazım. Şunları bir göndereyim ondan sonra arkadaşlar. Şunları satayım. Tamam şu da gitsin. Okey, şimdi artık gidip Mert'imize hava atabiliriz. Mert bir zamanlar gururlu ama fakir bir genç vardı ya ekmek vermediğin. Mert nerede oğlum lan? Mert'i göremiyorum ki. Hah oradaymış. Mert oğlum bana ekmek vermemiştin ya. Bak kendi scooter'ımı aldım. Kocaman da fabrika yapıyorum. Sen ne yaptın? Ana bunda da scooter varmış. O zaman ben gidiyorum Mert. Rezil olduk. Benim birazcık daha hızlı bitirmem lazım. Adam da benimle aynı şeyi yapmış ya. Nasıl becerdi o? O da mı Robux harcadı acaba? Şunu satalım arkadaşlar. Gitsin ekmek değil. Birazcık da şunu satayım. Oğlum çok para gelmesi lazım bana. Bakayım bir ne kadar paramız geldi. Oho 2K 3K diyor. Bunlarla olmaz ki. Tamam neyse şu anda biriktirmiş olduğumuz 80K var arkadaşlar. Burada açacağımız bir şeyler var mı? Burada dekorasyon var herhalde. Allah'ım bunun için mi geldik buraya ya? Bak ağaçmış. Tamam arkadaşlar ağaç güzeldir. Hemen ağacımızı kuralım. Şunları da kuralım hazır gelmişken. Tamam yapacak bir şey yok. Ha? O bu ne lan? Oğlum fırtına değirmeni diyor. Buraya güzel bir şey yapacağız herhalde. Süper raflık diyor. Tamam raflarımızı kuralım arkadaşlar. Ama paramız bitti. Oğlum çok çabuk para bitiyor ya. Uf. Şu parayı toplayayım arkadaşlar. Şuna bak 14K birikmiş. Sabahtan beri burada bekliyoruz. Arkadaşlar ben şunu yapmam lazım sanırım. Az önce para alacağımıza 2x para alsaydık bence o zaman daha çok gelirdi. Buradan artık 2x'e de paramızı vereceğiz. Neredeydi 2x para? 195 Robux. Oğlum toplam var ya 500 Robux'a yakın para harcadım ya. <laughs> Bu ekmek fabrikası inşallah bana para kazandırır. Bunu da alalım. Ha, artık var ya iki kat daha paramız olacak. Ha süper. Tamam toplayalım. Artsın ya paracıklarımız artsın. Şuradan hemen arabalarımızı da gönderelim. 46 olmuş. Evet şunu sat diyelim. Şurada da şunu sat diyelim. Tamam bu gitti süper arkadaşlar.
Bu niye gitmiyor? Çünkü bitmemiş. Tamam. Ha, şimdi gidiyor arkadaşlar. Süper. Gitsin bakalım, paracıklar da gelsin. Az biraz paramız kaldı. Onlarla da şuraya dekorasyon yapalım arkadaşlar. Bu neymiş? Ha, yine değirmen yeri. Tamam, iki tane değirmenimiz olacak herhalde. Süper. Raflık diyor. Bunları kuralım. Oy, kutuları falan koyduk. Oğlum istemeden koydum ya. Hepsini bitirdik. Hemen bakalım ne kadar paramız birikmiş. 40K birikmiş. Oğlum lan bu da az ya. Ben az önce 2x aldım. O kadar para aldım. Yine az birikmiş, yine az birikmiş. Hemen almayacağım. Birazcık biriksin arkadaşlar. Biz de şunları yapalım. Kat 1 diyor. Oo, birinci katımızı da açtık. Burası neymiş böyle arkadaşlar? Güzel bir duvar diyor. Tamam. Abi buraya var ya efsane bir şey yapıyoruz herhalde. Duvarımızı kurduk, camlarımızı kurduk. Burası da sanırım fabrika binası. Fabrika yaptığım zaman deli gibi para kazanacağım. Gitsin ekmekler gönderin. Oğlum sen de kendi başına git Allah aşkına ya. Kaç yıldır benimle beraber çalışıyorsun. Ekmekleri doldurdun hala gitmiyorsun ya. Doluşun siz de ekmekler. Hızlı doluşun. Ha süper. 42 tane oldu arkadaşlar. 60 oldu mu şunu da göndereyim. One one gidebilirsin. Tamam, onu da gönderdik arkadaşlar. Bakalım şimdi ne kadar paramız olmuş. 100K olmuş. Şu anda buradaki biriken paralar da var. Abi bunların falan hızlı çalışması lazım. Buralardan birazcık az para geliyor arkadaşlar. Tamam, bu arabamız yeni dolmuş herhalde. Hemen onu göndereyim. Ben şu arabaları birazcık hızlı hızlı göndermem lazım. Anlaşılan o arkadaşlar. Yoksa bize para gelmeyecek. Oğlum dökülünsene. Hoppa. Ha tamam, attılar. <laughs> 7-8 tane ekmek attılar. Süper, tamamdır. Böyle birazcık hızlı çalışmanız lazım arkadaşlar. Ekmek çok gelmesi lazım ya. Gönderin şu ekmekleri. Para lazım bize. Daha fabrikayı bitirmemiz lazım. Süper. Bakalım burada neler yapabileceğiz. Duvar diyor. Tamam, duvarlarımızı kuralım arkadaşlar. Şuradan pencere diyor. Golf arabası diyor. Aa, golf arabası. Abi tamam, golf arabasını aldığımız zaman artık Mert'i kıskandırabiliriz. Ha oğlum golf arabam oldu. Allah dur lan, üstüme çıktı. Anno. Oğlum arabama bak. Dit dit. Arabam var. Arabam var. Arkadaşlar süper oldu. Mert neredeydi? Dur Mert'in yanına gideyim de kıskandırayım. Şuraları yapayım arkadaşlar. Duvar Allah arkada kaldı lan araba. Neyse sorun değil. Şu penceremizi de yapalım. Hemen şurayı da bitirelim. Ondan sonra Mert'in yanına gideceğim ve kıskandıracağım arkadaşlar. Burada yapacak yer var mı? Başka kalmamış sanırım. Bir tane yer var. Tamam, burayı da yapalım hemen. 25K'mız vardı arkadaşlar. Buradaki duvarımızı da koyalım. Ondan sonra pencereye bakayım. Pencerelik yer yok. Tamamdır. Şimdi gidip arabamızı alıp Mert'in yanına gidebiliriz. Şu toplanan parayı da bir harcayayım arkadaşlar. 100. Oo, 225K birikmiş. Tamam. Şunla gidelim. Scooter'ımızda dit dit geldik. Tamam, scooter'ı bırakabiliriz arkadaşlar. Burada ne varmış? Aa, taşıyıcı diyor. Tamam, buradan daha iyi para gelecek herhalde. Ama burada bir şey yok. Tamam, orayı da kurmamız için herhalde etrafını bitirmemiz lazım. Hemen şöyle gidelim, duvarlarımızı kuralım. Pencerelerimizi kuralım buradan. Tamam, duvarı kurduk. Penceremizi takalım arkadaşlar. Şurada da sanırım bir duvar var. Burada un diyor. Aa, un mu? Ne lan bu? Mikser diyor. Aa, buradan da her geldiğinde para geliyor. Ha arkadaşlar merdivenimiz de var. Buradan bakabiliyoruz. Bakalım bir un kıvama gelmiş mi? Evet, hamur olmak üzere. Bu hamur olursa bana bence iyi para kazandırır. <laughs> Parası, paralar neredeymiş? Paralar buradaymış. Arabaları gönderelim. Bunlar daha burada duruyor. Gider misin? 60 tane ekmek yemiş, daha bekliyorsun. Sen de git kardeşim. Hop, 60 gitti. 30 gitti arkadaşlar. Süper. Bunları birazcık daha bekleyelim. Oğlum ben böyle var ya, bir sağa gideceğim onu göndereceğim. Bir sola gideceğim onu göndereceğim. Ondan sonra paraları biriktireceğim. O zaman birazcık hızlanalım. Seni doldurduk git. Sen de doldun. Sen de git.
Ondan sonra bir daha buna basayım arkadaşlar. Bu da gitsin. Gitsin oğlum. Ondan sonra bir de buna basalım arkadaşlar. Bu da gitti. Şuradan hoverboard'umuzu alalım. Lan Mert sen niye geldin buraya?
Abi o yeni araba almışsın.
He, <laughs> gezdireyim mi seni?
Abi ama birazcık yavaş sür, emniyet kemeri falan yok.
Yok yok merak etme be.
Abi ne yaptın ya, yavaş sür dedim sana.
Oğlum tamam düzeliriz, sıkıntı yok. Seni yerine kadar bırakacağım, hiç merak etme.
Abo abi. Abi ne yapıyorsun? Anam beni kurtarın, imdat.
Tamam oğlum sakin ol. Test taklatmış olabiliriz ama şu anda benim sorunum değil. Tamam arabadan ineyim ben. Oğlum bu ne oldu lan böyle? Yanlış oldu. Mit. Ana Mit gitti la. Mit. <laughs> Arkadaşlar arabamla gitti Mit. Neyse gideyim de çocuğu kurtarayım bari. Lan Mit oğlum altta mı kaldın? Nerede kaldın ya? Oğlum iyi misin? Ses ver.
Abi ne yaptın ya? Ben buradan inemiyorum, beni çıkartır mısın?
Oğlum zıplasana. Zıplasan çıkarsın.
Abi nasıl zıplayacağız?
Aha ben de girdim. Oğlum ikimiz de içine girdik ya. Böyle de bir fotoğraf verelim. Ha güzel oldu. <laughs>
Güya beni yerime bırakacaktın. Geldin nereye bıraktın abi? O kadar da kaza yaptık.
Ne yapayım oğlum? Sen de kendin git. Allah Allah. Binmesin binme. Araba da çıkmıyor zaten. Git ya. Ben kendi yerime kendim gideceğim. Hem iyilik yapmaya çalıştık hem de azar işitiyoruz arkadaş. Ne olacak böyle ya? Aman burası Mert'in fabrikasıymış. Aa benimki buradaymış zaten. Tamam arkadaşlar gidelim. Baya bir para toplanmıştı. Şimdi şuradan inelim. Paracıklarımız. Oo 254K gelmiş. Süper tamamdır. Birazcık daha fazla bekliyordum ama olsun neyse. Şunu gönderelim bir. Git kardeşim sen. Hop şunu da gönderelim. O da gitsin arkadaşlar. Şimdi şuradaki hediyelerimizi de alalım. Kullan diyelim. Baya bir paramız oldu. Buraya yeni yeni şeyler yapmam lazım arkadaşlar. Yoksa para kazanamayacağız. Evet tavan diyor. Tavanı kursak mıydı? Neyse kurduk artık. Yapacak bir şey yok. Şurada ne varmış? Mikser diyor. İkinci mikserimizi kuralım arkadaşlar. Daha çok para gelsin. Oo, üçüncü mikser. Buraya bir tane de bir şey koyalım. Tamam bu paralıymış. Bunu almıyoruz arkadaşlar. Zaten yeterince Robux harcadık. Şimdi ne yapacağız? Buradaki direkleri koyalım arkadaşlar. Yıkılmasın tavanımız. Tamam. Buradaki direğimizi de koyalım. İkinci direğimizi de koyduk. Bu neymiş? Aha. Vallahi fabrikayı yaptım. Oo ekmekler gelmeye başladı. Heh. Şuraya birazcık oturayım dinleneyim arkadaşlar ekmekler gelene kadar. Oh, ne güzel ekmekler geliyor la. Şuna bak renkli renkli. Bunlardan daha çok para gelecek herhalde. Oo 3K falan diyor. İyi zengin olacağız. Süper tamam. Şuraya da oturak yapalım. Bu oturakları niye yapıyoruz onu da bilmiyorum arkadaşlar. Fırınımızı da kurduk. Bu ne? Fırının tavanında bir şey var. Abi buraya da bir şey yapmamız lazım herhalde. 56K diyor. Tamam bunu da yaptığımız zaman buraya güzel paralar gelecek. <laughs> Arkadaşlar güzel oldu tamamdır. Şimdi bunu açamıyoruz. Şurada da koltuklar var. Hazır paramız varken koltuklarımızı da kuralım. Bir tane daha oturak kuralım. Bir de şurada mikser mi vardı? Yok bu paralıydı. Tamamdır gidelim paralarımızı alalım. Bakalım ne kadar birikmiş. Şu anda 7K'mız var arkadaşlar. Tamam şu drop pro kurabiliyoruz mu? Ha 6 milyonmuş o. Oo güzel. Tamam son drop pro'muzu da kurduk. O zaman artık bunları gönderebiliriz. Evet bu da bitmemiş, bu da bitmemiş arkadaşlar. Bittiği zaman ikisini birden göndereceğim. Hoppa bu bitti. Güzel. Paralar geçsin. Teslimat yapılıyor diyor. İkisi birden gitti arkadaşlar. Süper. Ne kadar toplamışız? 9 milyon euro. Oha ekmek satarak bu kadar para mı kazanılır arkadaşlar? <laughs> Tamam ben kazandım sonuç olarak. Şunları da bir gönderelim. Satmak diyelim. Dolduğu zaman kendileri gidiyor herhalde. Oo değirmeni açabiliyoruz arkadaşlar. Şunu merak ediyordum. Şöyle açalım. Bu ne lan? Baca mı o? Anam ne güzel değirmenim oldu. Ha arkadaşlar çok güzel oldu. Tamam şunları da doldurayım hemen. Şurada dekorasyonumuz var. Raflık var.
Tamam, raflarımızı da dolduralım arkadaşlar. Bunlar da boş şeyler var ya. Bunlar ne? Ağaç mı? Evet, ağaç herhalde. Evet, ağaçlarımızı da koyalım. Fabrikamız bitmek üzere. Çok az kaldı. Derken bir yer daha çıktı. Bu ne oğlum ya? Yeni yeri çıktı. <laughs> Ama bitireceğiz. İnat ettim arkadaşlar. Madem o kadar para topladık, bu ekmek fabrikasını da komple bitireceğiz. Şimdi şunları da yapmak istiyorum arkadaşlar. 18 milyon diyor. Oğlum oha, buradan güzel para geliyor. Süper. Şuraya da bir tane daha un koyalım arkadaşlar 500K'ya. Şu neydi? Paralı satın alma mıydı? Evet arkadaşlar, bunları yaptık. Ha, şunu yapacaktık. Evet, burada yukarıda bir şey var. Onu da merak ediyordum. Hemen şöyle yapalım. Bacası mı? Oo, bacası. Lan duvarın üstünden çıktı. Dur, dışarıdan bakmam lazım ona. Hemen şuradan çıkalım bir dışarıdan bakayım bir nasıl bir şey olmuş. Hop bakalım. Evet, gördüğünüz arkadaşlar. Bacasız fabrika. <laughs> Bacasını da çıkarttık. Yol diyor burası. Ne yoluymuş? Kasalar diyor. Kasalarımızı da koyalım arkadaşlar. Tamam. Oturaklar. Buraya var ya boş boş şeyler herhalde. Kat 2 diyor. Bu neymiş lan? Oğlum buradan bir şey yapıyorum herhalde. Tamam, merdiven yaptık. Abi buraya güzel bir şey yapacağız herhalde. Ama birazcık paramız azaldı. Neyse, olan parayla yapalım arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Bu ne? Mikser. Oha ha, miksere bak. Oğlum kocaman lan bu. Bundan kaç para gelir ki? İyi para gelir bence. Buraya da merdiven koymuşlar. Buradan çıkıp tekrardan hamuru kontrol edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç de anlamıyorum hamurdan falan. <laughs> Sonuç olarak makine çalışıyor. Oradan para gelir herhalde. Tamam, biz biraz daha mikser koyalım buraya. İkinciyi koyalım. Süper. Üçüncüye paramız yetiyor mu? Evet, ona da yetti arkadaşlar. 3 tane mikserimiz oldu. Şimdi buradan güzel herhalde bir para gelir diye düşünüyorum. Evet, merdivenimizi de yaptık. Burayı bitirdik arkadaşlar. Şurada da yeşil yerler var. Birkaç tane, onları da bitirelim. Oğlum oho. Oha, oğlum buraya da convenient yaptık lan. Buradan da bir şeyler gelecek herhalde. Aa, iyi iyi, tamam. Şurayı da alalım. Evet, koltuklarımızı yapalım. Burası da son yer sanırım arkadaşlar. Birazdan Rebirth'e bakacağım. Rebirth'te de 2-3 tane yer kaldı sanırım. Onları yaptıktan sonra da bitireceğiz. Paramızı alalım arkadaşlar. Hatta bir saniye şuradan bir bakayım ya. Rebirth ne kadar kalmış? Hemen şuraya girelim arkadaşlar. Şurada neredeydi? Ayarlar mıydı? Yok, ayarlarda değil. Ha, şu istatistik kısmında arkadaşlar. Bir saniye, burada bir şey yok zaten. Şuradan en altta istatistik var. Ona basıyoruz ve gördüğünüz gibi %84'ü bitmiş. Ben bu arada bu oyunda şu anda 429 Robux harcamışım. Bu ne lan? <laughs> Abo, 500 Robux gitmiş. Arkadaşlar eğer siz de bir videoya like atmazsanız vallahi küserim. 500 Robux'um gitmiş, konuşamıyorum, sinir oldum. <laughs> Git lan, ekmek yüzünden o kadar Robux mu gider? Neyse, bitireceğiz. %87'sini bitirmişiz. Artık %100'ünü de bitiririz diye düşünüyorum. Burada da bir tane fırınımız var. Bu da son fırın herhalde arkadaşlar. Tamam, şöyle kuralım. Oo, bacasını da kurduk. Bu büyükmüş lan bayağı. Arkadaşlar ana fırınımızı kurduk. Buradan ne kadar geliyor ekmekler? Şöyle bir bakayım bir. 100K, 200K, 420K. İyi iyi. Pahalı geliyor buraya geldiği zaman. Oğlum baya bir para birikecek herhalde. Bitirdik lan, az kaldı arkadaşlar. Hemen şurada bir yer daha varmış. Onu da açalım.
Hop şöyle kasalarımızı koyduk. Başka yerimiz var mı? Şurada da bir tane yeşil gördüm. Orada koyarım arkadaşlar. O. Bu ne? Abi yeni bir şey yaptım. Oha, yer altını kazıyor. Bu ne yapıyor lan böyle? <laughs> Duvarı da vurduk arkadaşlar. Yer altını kazan bir şey yaptık. Tamam, onun yanında bir şey daha var herhalde. O da fırın sanırım. Evet, bir tane daha yaptık arkadaşlar. Hemen şunları da bitirelim. Okey, şuraya sanırım bir iki tane daha yapacağız. Şöyle çıkarıcı diyor. Ne çıkartıyor ki oğlum oradan? Ekmekle ne alakası var bunun? Petrol mü buluyorum? <laughs> Petrole döndü olay. Son iki tane yerimiz kaldı. Dekorasyon, raf. Şunları da koyalım. Ve aa, bir tane daha yer varmış. Ha, son değirmen. Tamam arkadaşlar, imzamızı da atalım ve komple fabrikayı bitirmiş oluyoruz. Ve bitti. Oha! Vallahi fabrikayı bitirdim arkadaşlar. Oğlum çok tatlı oldu ya. Şuna bak. Mert bana ekmek verseydi bu fabrikanın sahibi olmayacaktım. Mert sana diyorum lan, bir tane ekmek vermedin, senin sayende fabrika sahibi oldum. Ne demiş atalarımız? Balık verme, balık tutmayı öğret. Aferin lan, Mert'in sayesinde buralara kadar gelebildim arkadaşlar. <laughs> Mert sen de gel de videoyu bitirelim. %96 mı? Aa, ama bir şey gözükmüyor. Arkadaşlar sonuç olarak bitirdim ben. %96 diyor ama her şeyi yaptım. Zaten yapılmayacak bir yer kalmadı. O zaman artık videoyu bitirebiliriz.
Abi geldim geldim. Ben siz bitirmeyin. Düt düt. Dur yanına geleyim de öyle bitirelim.
Hah, gel kardeşim yanıma. Kankalar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.